Evet sevgili dostlar, selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım, bugün hava soğuk, kapalı ve yağışlı bir hava var. Bugün kuşlarımızı uçurmayacağız. Şöyle kuşlarımızın bakımlarını yapacağız ve biliyorsunuz kuşlarımızı eşe atmıştık. Artık yumurtlama durumları var. Hep beraber şöyle yumurtalara bakalım. Ben de kümesi şimdi açtım. Kilitlerini açtım, videomu açtım dostlarım. Ben de sizle beraber kontrol etmiş olacağım. Hep beraber kontrol edeceğiz şu anda. Ayrıca videonun içerisinde sahiplendirme hakkında bilgiler vereceğim. Çok fazla sorular geliyor, işte satılık kuş var mı, kuş sahiplendiriyor musun gibi. Çok fazla sorular alıyorum dostlar. Şimdi ondan da kısaca bahsedeceğim. Şöyle durumlarımıza bakalım, buralarda neler var. Biliyorsunuz burada uçurduğumuz Arap'ımız ve ona eşlediğim dişimiz var. Ne yaptınız çocuklar? Evet bakın dostlar. Uçurduğumuz Arap'ın bir çift yumurtası oldu. Uçurduğumuz Arap bu. Erkek. Bu da onun eşi, dişi Arap'ımız. Şöyle onu alayım. Kuşları ufak ufak böyle dışarı da çıkaracağım dostlarım. Yayılmalarını istiyorum. Şöyle dişiyi çıkardım. Arap'ı birazdan çıkaracağım. Oyunlu. Yerdeki kuş çoğaldıktan sonra çıkaracağım onu dostlar. Ayağını yerden kesip uçabilir. Şimdi bir alt eşhaneye geçiyorum, miskilerimize. Onların tünekliği yine bu tarafa kaymış. Şöyle alıyorum onu. Evet, miskilerde de bir tane yumurtamız var dostlar, bakın. Kaplama miski dişi ve açık miski erkeğimiz. Şimdi şöyle onları da dışarı alacağım. Gel kızım. Gidin yayılın. Dışkınızı atın. Biraz taş toprak alın. Havalanın. Gel oğlum. Onu da attım. Evet, onları da çıkardık dostlar. Bunlar şu an tek yumurtlamış. Sebebini bilmiyorum. Bakalım yarın falan ikinciyi bırakacak mı? Hep beraber görelim dostlarım. Şimdi geldik yan üst eşhaneye. En üst eşhane. Ekran full ulaştı. Evet, düzelttik. Kızım sen de yumurtlamış gibi duruyorsun. Bakayım altına. Bir müsaade et bana. Oy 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 oy. Uçma sakın, tamam mı? Bu da oyunlu dostlar. Sakın uçma, tamam mı kızım? Hadi bıraktım. Aferin sana. Heh. Sakın uçma, hava bozuk, rüzgarlı. Başımıza iş açma bizim. Dostlarım burada da bir çift yumurtamız gelmiş bakın. Buna da çok sevindim. Merakla beklediğim bir takım. Erkek ayrı güzel. Dişi ayrı güzel. Şöyle erkeği de aldım. Onu da bırakalım. Evet, kuşlar taş toprağa yayılmaya başladı dostlarım. Böyle güzel güzel. Evet, burada da bir çift yumurtamız gelmiş. Bir 5 dakika yayacağım hayvanları, yumurtalar soğumadan hepsini yerine alacağım. Burada kaplama miski erkek ve dumanlı dişimiz vardı. Bu da harika bir takım. Oğlum bu miski biraz psikopat, dövecek şimdi beni. Dur. Evet, burada da bir çift yumurta var dostlar. Git oğlum sen de.
Bakın burada da bir çift yumurtamız var. Çok şükür. Gel kızım. Gel kızım. Gel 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 gel. Gidin yayılın, bir hava alın. Taş toprak yiyin. 5 dakika süreniz var, tamam mı? 5 dakika sonra içeri alacağım. Burada da bir çift yumurtamız gelmiş. Buna da çok sevindim dostlar. Şimdi gelelim Arap takımımıza. Arap babanın orijinal çocukları. Müthiş bir takım. Şöyle erkeği bir alayım. Gel oğlum benim. Bu benim ilk oğlum Araplardan. Göz bebeğim bu benim dostlar. Göz bebeğim. Çok sevdiğim bir erkek. Şimdi onun dişisini de alıyorum. Gel kızım. Oy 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 oy. Burada da bir çift yumurtamız var. Git kızım. Bakın dostlar, bir çift yumurtamız da burada var. Çok şükür. Buna da çok sevindim. Şimdi son eşlemeye geçiyoruz. Bunları geç eşlemiştim biliyorsunuz. Evet, burada henüz yumurtamız yok. Yemliği de devirmiş bunlar. Bakın burada yumurtamız yok. Bunları ama en son bunları eşledim dostlar. Bu dişiyle dumanlı erkeği eşlemiştim. Dumanlı kaybolunca bir hafta falan bekledim. Sonra bu erkekle eşledim dişiyi. Git oğlum sen de git. Heh. O yüzden orada henüz yumurtamız yok. Şimdi son olarak uçurduğumuz Arap erkeği de çıkaracağım yayılması için. Gel bakalım oğlum. Sakın kalkma, tamam mı? Sakın. Güzelce şöyle bırakıyorum seni. Aman aman aman. Sakın kalkma. Hava bozuk, rüzgarlı, bizim başımıza iş açma. Yani burada bir çift yumurta Araplardan. Burada sabuni boz Arap bozla Arap erkeğimizde bir çift. Dumanlı ile miskinin bir çift. Miski takımın tek yumurtası var. Burada da Arap takımımızın çift yumurtası var dostlarım. Çok sevindim. Kuşlarımız baya baya yumurtlamış. Bakalım inşallah güzel güzel yavrularımızı alırız. Bakın kuşlar da direkt taşa toprağa saldırdı. Dediğim gibi videolarımda dile getiriyorum. Bu da çok önemli, hayvanların yayılması gerekiyor. Özellikle böyle yumurta yavrudaki hayvanlar. Şimdi dostlarım, sahiplendirme hakkında bilgi vermek istiyorum. Çok fazla soru alıyorum. Satılık kuş var mı, sahiplendiriyor musun gibi. Bu anaçlardan sahiplendirme yapmıyorum dostlar. Bunların hiçbiri satılık değil. Ama bu yeni çıkacak yavrular, şu kümesin kapısını kapatayım, yumurtalar soğumasın. Yeni çıkacak yavruların, şu anda baktığımız yumurtaların hepsi rezerve açık. Yani bunlardan ayırma yapabilirim. İsteyenlere ayırabilirim yeni yavrulardan. Giden gider, kalan bende kalır, ben uçururum dostlarım. Sıkıntı yok. Hepsi aynı kuş. Hepsi bakın gördüğünüz gibi bunların altından kötü kuş çıkmıyor dostlarım, bu kuşların altından. Baharda da biliyorsunuz sayısız yavru oynattım. Gönül rahatlığıyla ayırtabilirsiniz. Dediğim gibi giden gider, kalan bana kalır. Kalanı ben uçururum. Aldığınızı siz uçurursunuz. Hiç sıkıntı yok ama bu anaçlar hiçbiri satılık değil dostlarım. Bunlar benim damızlıklarım, kendi soylarım, kendi kuşlarım, beslediğim, emek verdiğim kuşlar, memnun kaldığım, memnun olduğum kuşlarım dostlar.
Hava da çok soğuk. Elim ayağım dondu. İletişim için dostlar Instagram adresimiz Oyunkuşu Önder. Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bana şu şekilde sorun. İşte şu eşhanedeki şu takımın yavruları. Fiyatı da böyle hani çok düşük beklemeyin sakın dostlarım. Düşük fiyatlı beklentide olup da böyle yazanlar falan da oluyor. Ya bu şey gibi düşünün. Bir Adidas ayakkabı almak istediğinizde pazardan aldığınız ayakkabıyla aynı fiyat olur mu? Olmaz. Veya ne bileyim bir Mercedes araba alınca Doğan'la aynı olur mu fiyatı? Olmaz. Bunlar da üst düzey kuşlar, profesyonel kuşlar. Bu şekilde düşünüp sorarsanız iyi olur. Bu kuşların da üst düzey olduğunu düşünmeyen varsa zaten daha iyi kuşlar baksın kendine. Çünkü bazen gerçekten böyle saçmalayan insanlar oluyor fiyatlar konusunda. O yüzden hakkını veren hakkını alır dostlar. Öyle diyeyim. Tabii bu iletişime girecek arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi burada da neyimiz var? Burada boşta kalan erkeklerimiz var dostlar. Bakın. Biraz zoom'da kamera bir saniye. Bunlar boşta kalan erkeklerimiz. İsteyene bunlardan sahiplendirme yapabilirim. Bunlar sahiplendirmeye açık. Bir de dediğim gibi yeni çıkacak yavrular. Burada şu dişi, şu boz dişi. Bu bunun annesi zaten. Bu boz erkeğin annesi bu dişi. Bunlar analı oğullu. Bunun haricinde boz erkek bu. Şu mavi erkek ayna kuyruk arka tepe. Şu mavi erkek düz. Şu da miski erkek dostlar. Bir tanesi dişi, 4 tane erkek var. Bunları isteyene biraz daha makul bir şekilde olacak şekilde sahiplendirebiliriz dostlarım. Evet, kuşlar da bir 2-3 dakika daha yayılsın. Direkt hepsinin yumurtalarını alacağım. Bu Arap da bayağı kızgın. Oğlum sana iş verdim ya lan. Daha ne istiyorsun? Kızgın kızgın hareketler yapıyorsun. Balkonda da Arap'la dişi çakmaklımız. Yani şu öten uçurduğumuz bakın. Şu uçurduğumuz Arap bu. Oynattığımız son dönemde oynayan Arap'ımız bu. İnşallah şimdi de kalkmaz. Benim başıma iş açmaz. Onun anne babası tekrar yumurta yaptı dostlar. Bir çift yumurtaları var balkonda. Alttaki bakıcı olarak attığım bozla mavi de yumurtladı. Bozla mavinin yumurtasını çektim ben. Altlarına sahte yumurta koydum ki Arap'la dişi çakmaklının yavrularını onların altına kaydıracağım. Yani onları biliyorsunuz ben bakıcı niyetle götürdüm oraya. Videomda anlatmıştım. Ben biraz üşüdüm. Videoyu durduracağım. Ellerim üşüdü. Şimdi eşhanelerin bakımlarını yapacağım. Şöyle Suluklarını, yemliklerini güzelce tazeleyeceğim dostlar. Bakın suları bitmemiş ama ben bunları tazeleyeceğim. Yani kuşlara taze su vermemiz gerekiyor. Hepsini güzelce yenileyeceğim, tazeleyeceğim. Yemliklerini ayıracağım. Şu an temizliğe ihtiyacı yok. Çok kirlidir. Ben temizlemiştim. Yavruların çıkmasına yakın bir eşhaneleri de temizleyeceğim dostlar. Ondan sonra yavrularımızı güzel güzel inşallah alacağız, büyüteceğiz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından veya Instagram'dan mesaj yolu ile sorabilirsiniz. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Instagram'dan şu şekilde iletişime giren arkadaşlar oluyor. Bu beni sıkıyor ve yoruyor arkadaşlar. Yani adam selamun aleyküm yazıyor. Aleyküm selam yazıyorum. Sonra duruyor nasılsın yazıyor. Nasılsın Önder abi veya Önder kardeşim. İyiyim yazıyorum. Yani böyle konuyu uzatıyorlar dostlarım. Direkt sormak istediğiniz şeyi sorun. Mesela selamun aleyküm. Güvercin sahiplendiriyor musun? Direkt konuya girin. Yani selam verin, konuya girin. Böyle <laughs> nasılsın? İyiyim, sen nasılsın muhabbetine gidiyor. Zaten yoğun bir hayatımız var. O yüzden böyle çok konuyu uzatmadan konuya girerseniz sevinirim. Umarım anlayışla karşılamışsınızdır bu demek istediğimi. Sormak istediğiniz şeyleri dediğim gibi sorabilirsiniz. Videomu bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.